Tahminimce bu videoyu hiç yapmam diyordum ama artık Google'ın garip tavırlarından bıktım. Her ne kadar hevesle başlasam da artık YouTube partnerlik programında yokum bile. Ve partnerlik programına atılmam o kadar dandik sebeplere dayanıyor ki hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Sizin şu an görebildiğiniz ilk videom bundan yaklaşık bir yıl öncesine ait Age of History üç oynadığım bir video. Fakat ondan bir ay kadar önce attığım bir Osmanlı Dünya Fethi serim daha vardı. Mikrofonum bile yoktu. Telefondan ses kaydı alıyordum. Uğraştırıyordu ama koymuyordu bana. Çünkü dehşet bir hevesim vardı video yapmaya, video editlemeyi öğrenmeye, yeni insanlarla buradan tanışmaya. İlk videomu yayınladığımda kimsenin videoyu beğenmeyeceğini, hatta elliden fazla kişinin videoyu izlemeyeceğini düşünüyordum. Ama ilk videom iki bin izlendi. Hani bu çok büyük bir şey değil ama o kadar heyecanlanmıştım ki. Hani o kadar heyecanlıydım ki. Onlarca bildirim vardı ve hepsi de böyle güzel yorumlarla doluydu. Böyle bir sırıtma yerleşti suratıma var ya, hani bir hafta sırıtmışımdır öyle. Tabii o videoyu attığım gibi yeni videolara geçtim. on yirmi saatlik kayıtlar alıyor. Bu kayıtları en az otuz kırk saat editleyip video atıyordum. Çünkü aşırı keyif veriyordu insanları bu şekilde eğlendirmek. Ki hala da veriyor. Bunda herhangi bir şikayetim yok, yanlış anlaşılmasın. Edit yapmaya ya da YouTube'a dair en ufak bir fikrim yoktu. O B S kullanmayı bile bilmiyordum. Ama video yüklemek için geceleri uyumayıp öğrendim ve bir şekilde YouTube partnerlik programına katılmaya hak kazandım. Hemen katıl butonunun açıldığını söyleyen bir video hazırladım. Evet, Odunolu artık YouTube partnerlik programında. Ve katıl ayarlarını hallettim. Çok kısa bir zaman sonra reklam gelirlerini de açmayı başardım. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere. Google'ın reklam gelirleri için AdSense adlı bir platformu var. YouTube'da kazanılan para tüm ıvır zıvırı çıkarıldıktan sonra burada biriktiriliyor. Siz de banka hesabınızı buraya bağlıyorsunuz. Sonrasında da parayı çekiyorsunuz. Ben de normal bir insan gibi tüm doğrulamalarımı geçtim ve en son kimlik fotoğrafına geldim. Kimliğimi sisteme gösterdim. Sistem algıladı ama bir hata verdi. Ve ben de bir daha yaptım, herhalde bulanık çıktı diye düşünerek. Bir daha doğrulttum ama yine okumadı. Üstüne üstlük deneme haklarım tükendi. Meğersem asıl problem görüntüde değilmiş. Hesap adımdaymış. Hesabımın adı Gmail adım Odunolu Hahamoğlu olduğu için öyle diye kalmış ve uyuşmazlık olduğu için Google doğrulamamı iptal etmiş. Olaydan hemen sonra YouTube partnerlik programım duraklatıldı. Bu döngüden çıkmak için AdSense forumunda post açtım. Saatlerce Reddit'te dolaştım. İletişime geçmeyi denedim ama hiçbir şekilde bir hak daha kazanamadım. Anlayacağınız Google kaç yerden iletişim kurmaya çalışsam da beni dolandırıcı yerine koydu ve paraya çöktü. Artık daha yapabileceğim bir şey bilmiyorum ve gerçekten çok sıkıldım. Bu yüzden hesap değiştireceğim ve sizden yeni açacağım hesapta destek bekliyorum. Şimdi diyebilirsiniz bu para gözlük nereden geliyor? Ama şunu da göz önünde bulundurmanız lazım. Sırf Adobe üyeliği altı yüz lira tutuyor.
Bunun harcadığım zamanını, eforunu, hatta elektriğini saymıyorum bile. Ortalama bir video yapması en az elli altmış saat sürüyor ve bazı videolarıma yüz yirmi saat aşkın zaman ayırdığım oldu. Videoları yaparken eğleniyorum tabi ama hani dehşet bir zarara girdiğim gerçeğini değiştirmiyor bu. Sizin de affınıza sığınarak artık Odunolu kanalında video yüklemeyi bırakıyorum. Bundan sonra da daha yüksek kalitede videolar, başka oyunlar, multiplayer yayınları hepsi diğer kanalımda olacak. Ee, yeni açacağım kanalın linkini aşağıya koyuyorum. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Kafadan. Kafadan. Sürücü gitti kanka. Bir de buna. Onu da şey yaptık. Helal helal.
Arabayı vurun, arabayı vurun, arabayı vurun. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Bir tane daha mı geliyor?
Evet.
Lan! Oğlum nasıl ölmedi bu herif?
Lan burada, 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 burada.
Lan vurun artık şunu. <laughs> Vurun artık şu herifi. Arda vur şunu.
Lan burada adam beni bitiriyor, adam beni bitiriyor.
Arda vur şunu.
Adam nerede oğlum?
Şurada herif traktör arkasında.
Kanka traktörün arkasında atıyorum artık, gör.
Lan vur şunu. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bilerek öldürmedim.
Ben de tam yanından vuracağım. Oynaşma, oynaşma yanından vuracağım. Oynaşma, dur, dur, dur.
Hediye aldım lan, bir dakika. Biri bana hediye attı kanka. Bakar mısınız atılan oyuna bana?
Büyük ihtimalle
Hentai.
bir dakika.
Fast and Furious mu?
<laughs> Adamın attığı oyuna bak amına koyayım.
Hayvanlar versus hayvanlar kapışıyor.
Ne kadar o, ne kadar o?
Bu ne oğlum?
Ne kadar?
Bakayım ne kadar. Önce bir kabul edeyim de. Dur.
Kanka oyun bir dolar.
Sıkıntı yok yani.
<laughs> Bir dolar harcamış bir de.
Sen gel diyor.
Lan onu nasıl tutturamadım?
Bir buradayım. Bir buradayım. Bir buradayım.
Arda!
Sen oğlum.
Arda buraya gel.
Sana.
Mahalledeki otistik çocukları dövüp onların üzerine hegemonya kurdum.
Düşmesin.
Adam var, adam var.
Tut tut tut. Kanka öldüm.
Oğlum kimsede mi beş elli altı yok?
Hadi
Ben ne yapayım? Herif var burada amına koyayım.
Tam vurur kanka şey onu.
Sipariş tamamla. Kanka ben ödemedim ki amına koyayım.
Yanlış kartı girmiş olabilir misin kayıtlılardan?
Kapıda yapmışım amına koyayım. Kanka kapıda nasıl yapacağım ben?
Kapıda ödeme.
Anasını sikeyim. Para yok evde.
İptal et. İptal et.
Dur dur bir dakika. Para var mı diye bakayım.
Kardeşim benim, iptal etsene.
Kanka iptal tuşu yok.
Post cihazıyla geliyorlardır oğlum. Mal mısın? Sence gelmezler mi?
Ama nakit, nakit seçtim ama.
Düşmüyorlar.
Ahmet Efe ben nakit çekmeye gidiyorum.
Restoranı ara söyle.
Üşeniyorum biliyor musun? Şu an numarayı bulmaya üşeniyorum.
Tamam mı?
Ya ben bu oyuna başlamadan evvel ya Metal olacaktım ya da bilmiyorum satranç falan oynayacaktım. İşte ben de buna başladım falan. Çok ilerledim ama hani artık bir zorluğu kalmadı oyunun. E dört papası lazım bence. Bilmiyorum, bakarlar, isim bulurlar illa hani. E, tercihen ismi O ile başlayan biri. D, U, N, O, L, U diye devam ediyor falan. Güzel olur.
Hani platonik aşk aşk değilse, aşksa ya da mesela nasıl bir aşk abi? Karşı tarafta da olmadığı için bence aşk olmaz platonik aşk. Ama mesela iki tarafta aşk değilse de bir aşk yok mudur arada? Sonuçta hani iki tarafta bir şey hissetmiyor ama hani cisimlerin birbirlerine çekim bir politikası var. Değil mi? O zaman burada da bir aşk vardır. Mesela bir masa ve sandalye. Sandalye ve göt. Burada mesela bir aşk üçgeni var. Hani ben böyle görüyorum dünyayı abicim. Biraz farklı benim görüyorum. Bu aşk üçgeninden kim kurtulur bilemiyorum. Hani tek sandalyeye oturan olursa, mesela biri eğer tek sandalyeye oturursa göt ve sandalyedir. Sandalye ve masa kimse oturmazken durursa masa ve sandalyedir. Eğer biri sandalyeye oturuyorsa, masayı kullanıyorsa da orada bir üçlü vardır. Bir camı açayım oğlum, on saattir oyun oynuyorum amına koyayım. El insaf da ciğerlerime.
Kanka hadi hadi.
Hala çıkarmanın nasıl yapılacağını öğrenmeye çalışıyorum.
Kanka bitir o zaman, sonra bakarız.
Biz hepimiz bir olalım. Yaşa Odunolu. Gönülleri bir olalım. Yaşa Odunolu. Gönülleri versek de, takımımıza sahip çıksak da, üç yüz elli Y T L, elli Y T L arası değişen o biletleri alsak da, stadımıza gidip otursak da, hoplayalım zıplasak da, samba dans etsek de, elleri havaya kaldırsak da.
alsak da,